Kanal D'de pazar günlerine damga vuran Yargı'da heyecan sürüyor. Dizide Engin dönemi tam kapandı derken yine büyük olaylar bizleri bekliyor. Çınar ve Metin'in sır gibi sakladığı Zafer konusu patlak veriyor. Dolaylı yoldan Merdan'ın da bu olaylarda parmağı var. Her şeyi tek tek tasarlayan, kendini öldürten ve çeşitli çılgınlıklara imza atan Engin'in yaptıkları sanırım bunlarla sınırlı değil. Peki gerçekten Zafer'i öldüren Çınar değil mi? Evet arkadaşlar, sosyal medyada yazılıp çizilenlere göre Zafer'i Çınar değil Engin öldürttü. Zafer ile bir boğuşma sonucu baygın bir şekilde yere yığılan Çınar aslında Zafer'i kendisinin öldürdüğünü düşünüyor. Fakat son tetiği Engin'in tuttuğu bir seri katil çekmiş. Fakat bunu ispat etmek bir hayli zor olacak. Bu anlamda Ceylin ve Ilgaz'ı zor günler bekliyor. Çiftimiz incinip kırılacak, hatta ayrılacak. Burada olayların seyrini Serdar'ın değiştirmesi bekleniyor. Çünkü en son Zafer'i o gömdü.